Deprem işte. Deprem, deprem bak. Evet, evet deprem, deprem. Yıkıl. Lan yıkıl lan, yıkıl. Elektrik gitti. Her şey gitti. Resmen deprem. Dinim deprem, billah deprem. Vallah deprem. Buyur. Kaçan, kaçan Allah'ın düşmanı. La ilahe illallah dedin olay bitti. Buyur. Millet bari dışarı çık. Lan kendi pana çıkana sokma. Bak halen titriyor. Buyur. Baba çıkmaz, baba çıkmaz. Millet yanına bari. Baba çıkmaz. Hodri meydan. Halen sallanıyor. Dinime, imanıma. Ben madem ben sana sallanmaz. Şimdi doğru eve.